Merhabalar, Gülbahar'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir diyet e, tarifi vereceğim arkadaşlar. Diyet yemeğimizin ismi lahanalı pizza efendim. Bu diyetimiz inanın bana sizlere çok güzel süper bir kilo verdirtecek. E, ayda sekiz kilo verebilirsiniz bu diyetle. Yalnız ekmek yemiyoruz. E, gazlı içeceklerden uzak duruyoruz bu arada. Bu diyetimi uygularsanız ayda tam sekiz kilo vermiş olacaksınız. Şimdi tarifim için malzemelerimizi sayıyoruz. Önce büyük bir kabımız var arkadaşlar. üç tane büyük boy yumurtamız, altı adet taze yeşil soğanımız, bir bağ dereotumuz, bir bağ nanemiz. Biliyorsunuz ki dereotu e, metabolizmayı hızlandırıyor arkadaşlar. O yüzden çok faydalı. E, bir çay kaşığı karabiberimiz, bir çay kaşığı pul biberimiz, bir çay kaşığı da kişnişimiz var. Bir buçuk tatlı kaşığı tuzumuz var. E, yüz gram kadar lor peynirimiz var arkadaşlar. Yağsız lor peynirimiz. iki yemek kaşığı da unumuz var. Hiç yağ kullanmıyoruz arkadaşlar. Şimdi yapımımıza geçiyoruz. Önce yumurtalarımı kırıyorum. Lahana diyetini yapın arkadaşlar. Bana dua edeceksiniz. İnanın bana süper bir kilo verdirici. Günde iki öğün tüketebilirsiniz. Ara öğünlerde meyve yiyebilirsiniz. Benim kız kardeşim denedi. Ayda tam sekiz kilo verdi. O yüzden bu tarifi sizlerle paylaşmak istedim. Evet, yumurtalarımızı çırptık. İçerisine baharatlarımızı ilave ediyoruz. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Tekrar karıştırıyoruz. Yeşilliğimizi ilave ediyoruz. Güzelce bir harmanlıyoruz arkadaşlar.
Şimdi bundan sonrasını elimle yapacağım arkadaşlar. Lahanamı ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi tam bir kilo lahana bir fırın tepsisine, şöyle bir tepsim arkadaşlar. Çok güzel, tam yetiyor. bir kiloluk lahanayı yıkadım. İnce ince kıydım. Gördüğünüz gibi ince ince kıyılmış bir vaziyette. Üzerine lor peynirimi ilave ediyorum. iki yemek kaşığı unumu ilave ediyorum. Ve hepsini güzelce bir harmanlıyorum. Fırında yüz seksen derecede yaklaşık otuz dakika kırk dakika arası pişiriyoruz arkadaşlar. Pizza gibi, nar gibi kızarana kadar bu tarifimizi pişiriyoruz. Tadı muhteşem. Çok güzel arkadaşlar. Lahanayı sevmeyenler bile lahana yiyecektir. Emin olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hiç yağ kullanmadık. Evet arkadaşlar, harcımı hazırladım. Gördüğünüz gibi iyice bütün malzemelerin birbirini yedi. Tepsimi çok az hafif bir yağladım yapışmasın diye ve iç malzememizi tepsimize güzelce döküyoruz. Bu yaptığımız ölçüyü arkadaşlar iki üç gün size yeter, yiyebilirsiniz üç gün. Elimizle bastırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tepsime yerleştirdim. Güzelce bastırdım. yüz seksen derece fırınımıza yollayacağız. Üzeri nar gibi kızarana kadar pişireceğiz arkadaşlar. Piştikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, lahana pizzamız pişti. Harika bir diyet yemeğimiz oldu. Şimdiden herkese afiyet olsun. Gülbahar'ın Mutfağı'na, YouTube kanalına abone olmayı unutmayalım. Like atmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayalım arkadaşlar. Çünkü e, bunlar bana gerekli, lazım olan şeyler arkadaşlar. Ben size e, elimden gelen bütün püf noktalı, sizler için faydalı yemekleri sunmaya çalışıyorum arkadaşlar. Siz de küçücük bir şeyi benim için yaparsınız herhalde. Bildirimlerinizi açmayı unutmuyoruz. Herkese sevgiler, saygılar. YouTube kanalımdan herkese hoşça kalın.